Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yılın en şanslı günü, yılın bitmeyen gününün şöyle bir özelliği var. Doğanın, hayatın, enerjimizin canlanması adına da tamamen bir başlangıç enerjisi barındırıyor. Saatleri, zamanları değişebilir çünkü neymiş? Demek ki bir koç yeni ayı olacakmış, ondan sonra gerçekleşecekmiş ve bir hesaplamayla yapılıyormuş. Ve çok önemli bir hesaplaması var. Niye bu kadar önemli? Ayın ve güneşin hayatımızdaki iki ışığın, en önemli iki ışık, güneş ve ay, kral ve kraliçe, dişil ve eril enerji gökyüzünde bir yıl boyunca olabilecekleri en üst noktaya ulaşıyorlar. Bugün içinde bir şeyi yazmak, yazıya dökmek son derece önemli. Ruhsal alemde de çok özel bir enerjisi vardır aynı zamanda. Genel olarak verilen 30 Nisan değil, 29'unda başlıyor bir kere. Evet, ülkelere göre Akshaya Tritiya yılın en şanslı günü Türkiye için. 29 Nisan Salı günü saat 15.46'da başlıyor. Avrupa'da Almanya ile aynı saat dilimini kullanan ülkelerin tamamı için mutlaka sadaka vermemiz gerekiyor. Sadaka çok önemli bugünün etkileri içinde. Şimdi 29 Nisan gecesini çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor aynı zamanda. Bu son derece önemli. Rengin olduğunu, o rengin baharın gelişini de çağırıyoruz çünkü. Bu da iyi gelebilir aynı zamanda sevgili dostlar. Hadi çayınızı kahvenizi alın gelin bakalım, size anlatacaklarım var.